Şimdi gelelim üçüncüsüne. Bakın, çok nadiren yapılan araştırmalar, çok nadiren kendinize ve işinize güveniniz tam olmadan da olsa, kesinliğiniz tam olmadan da olsa, çok nadiren ve geçici olarak başarılara imzalar var. Fakat şimdi bahsedeceğimiz üçüncü noktaya geldiğimizde göreceksiniz ki o nokta olmadan bilinçaltı kesinlikle yaratımı gerçekleştiremiyor. Yani sizin olmak istediğiniz, yapmak istediğiniz ya da elde etmek istediğiniz Kayani işindeki hedefinize sizi ulaştıramıyor. Çünkü bilinçli akıl yaratımın sadece %15'ini yapabiliyor. %85'ini bilinçaltı akıl yapıyor. Eğer biz bilinçli aklımızla bilinçaltı aklımızı koordine çalıştıramıyorsak o zaman yaratımı gerçekleştiremiyoruz. İstediğiniz kadar hedefler kurun, istediğiniz kadar planlar yapın, istediğiniz kadar harekete geçmeye teşebbüs edin. Yaratım olmuyor. Şimdi üçüncü nokta da şu. Kirk Hansen bunu çok güzel anlattı Amerika'da. Dedi ki ben destinasyona bakmam. Yapmakta olduğum yolculuğun keyfine varırım. Buna dikkat ederim. İşin özü budur dostlarım. Şimdi mutlaka bir hedefimiz olacak. Mutlaka bu olmak zorunda. Ama oraya varasıya kadar bir yolculuğumuz var bizim. Bir seyahat diyelim isterseniz buna. Ve bu seyahat, bu yolculuk anında her anın zevkine varın. Jade'ken Jade'in zevkini sürün. Herkes Mustafa Korkmaz gibi süremeyebiliyor tabii. Bir hafta Jade, bir hafta Pearl, bir hafta Safir, öbür hafta Ruby olduğu zaman süremeyebiliyor ama ben öneriyorum ki hiç olmazsa zararı neresinden dönse kâr. Şimdi Ruby'ken Ruby'liğin keyfine var Mustafa'cığım. Ve dolayısıyla eğer biz bu keyfi yaşaya yaşaya şu an Abant'ta şu beraberliğin keyfine varabiliyor muyuz?
Evet.
Biraz önce yediğimiz yemeğin tadını alabildik mi?
Evet.
İşte bakın, bütün anı anı anına keyifle yaşayacak olursanız, bu bir temenni değil benden size.
Bu bir zorunluluk arkadaşlarım. Çünkü eğer bu an be an tadı, zevki, bu yolculuğun heyecanını yaşayacak olursak o zaman duygularımız devreye giriyor. Ve bilinçaltı için yaratımın en değerli özelliklerinden de bir tanesi duygularımız. Düşüncelerden çok daha önemli duygular yaratmakta. Dolayısıyla nasıl duygu içinde olabiliriz? Her anın zevkine vararak. Her anın zevkine vararak. Şimdi eğer siz düşündüğünüz istediğinizse ya da istediğiniz düşündüğünüzse her istediğinizi yapacak, olacak ya da elde edeceksiniz. Yani düşündüğünüz istediğinizse. Peki ama ben düşündüğümle istediğimin aynı olduğunu nasıl anlayacağım ki? Çünkü düşünmek çok önemli. Düşünmek seçmektir. Dedik ya, insanoğlunun en büyük özelliği, tek ona verilen özellik seçebilmek. Ne olmak istiyorsanız, nasıl bir hayat yaşamak istiyorsanız bunu seçebilmeniz. Peki ama seçmekle düşünmek, bilinçaltı düşündüğünüz anda seçtiğinizi düşünüyor. Çünkü bu durumda sadece istediğinizi düşünmeniz lazım. Katılıyor musunuz bana?
Evet.
Peki ama böyle mi yapıyoruz? Bakın bunun farkındayız ama böyle mi yapıyoruz acaba? Zenginliklerle dolu bir hayat yaşamak istiyoruz. Sağlık zenginliği, başarı zenginliği hepsini içeriyorum. İlişkilerindeki zenginlik, finansal özgürlük. Peki böyle bir zenginliği yaşamak isterken parasal sıkıntılarımı, kredi kartı borçlarımı düşündüğüm zaman istediğimi düşünmüş oluyor muyum?
Hayır.
Peki ben diamond olmak istiyorum ama acaba safir olabilir miyim diyorum. Üzgünüm, ben diamond olamamayı seçiyorum. İşte hasta olmayı ben mi seçtim? Canım böyle ekonomik sorunlar içinde yaşamayı ben mi istiyorum? Acaba bir düşünün bakın. Peki o zaman düşünmek bu kadar önemliyse doğru düşünmeyi, istediğimi düşünmeyi nasıl garanti edebilirim? Bunun bir yolu olabilseydi de doğru düşünüp düşünmediğimi anlayabilseydim. İstediğime göre düşünüp düşünmediğimi. Güzel haber, iyi haber. Böyle bir çok kolay anlayabileceğimiz duygusal rehberlik denen bir sistem var. Hemen satır başı yazabilirsiniz isteyenler. Duygusal rehberlik. Düşündüğümün istediğim olup olmadığını nasıl anlarım? Günde 5 kontak yapmak istiyorum işimde. Ve ikinci kontağımı yaptıktan sonra bir mola verdim.
Biraz tembellik ediyorum, o molayı biraz uzatıyorum. Hemen farkındalığınızı elinize alınız ve içinizdeki sesi dinleyin. Ne diyor size? Neler hissediyorsunuz? Tedirginlikler, kuşkular, ayın 15'i gelmiş, hala bir kişi yok yeni sisteme katabildiğim. Eğer bunlarsa, duygularınız, kuşkular, endişeler, korkular, telaşlar, bunların tümü negatif duygular. Eğer bunlarsa, çektikleriniz de bunlar olacağı için, dolayısıyla anlayın ki istediğinizi düşünmüyorsunuz. Hemen kendinize gelin. Ben ne istiyordum? Ben bugün 5 kontak kurmayı istiyordum. Saat öğleden sonra 4 olmuş. Geçmiş olsun. Yani bu farkındalığı kendinizi kontrol ederek bir süre, hep değil, bir ay kadar 30 ila 45 gün süre içinde kendinizi zaman zaman kontrol edin. Ben nasıl hissediyorum kendimi? Coşku içindeyim, heyecan içindeyim, tutku içindeyim. Hiç endişe etmeyin. O zaman doğru yoldasınız ve onu düşünmeye devam edin. Şimdi hemen başarının anahtarına geçiyorum. Birkaç madde ama bunlar Kayani işimizde gerçekten olmazsa olmaz. Bilmek ister misiniz? Evet. Peki. 1. Sadece istediğini düşün. İnsanlar istemediklerini düşünerek istediklerine varamıyorlar sevgili arkadaşlar. Ama biz maalesef hep böyle yapıyoruz. Bunu itiraf ediyor muyuz kendimize?
Evet.
Hep kredi kartının ekstreleri, hep sıkıntılar, hep üzüntüler, hep ben bu kariyeri ne zaman yapacağımlar. Doğru mu? Katılıyor musunuz bana?
Evet.
Peki ama biz aslında farkındayız. Biliyoruz bunları. Ama uygulamak ile bilmek çok farklı şeyler. Peki bundan sonra biraz daha farkında olacak mıyız?
Evet.
Peki. Bir, neydi? Evet. Şimdi sadece istediğini düşün. İki, düşündüğüne inan. Düşündüğüne inan. Ne dedik? Bilinçaltı bir takım çok yüksek hızdaki enerjileri, bizim mental zihnimizde gördüğümüz o hayali düşük enerjilere indirgeyip bize fiziksel gerçekliğimizde gösterebilmesi için, yani bizim diamond olarak yaşatabilmesi için, bu gerçekliği bize sunabilmesi için bir takım araçlara ihtiyacı var. Bunların en önemlilerinden bir tanesi inanmaktır. Eğer inanmadan düşünürseniz o zaman tüm ömrünü zengin insanları hayal ederek, onların hayatlarını hayal ederek düşünen insanlardan bir farkımız kalmaz. Ama Dream Team'li kesinlikle sıra dışıdır. Doğru mu?
Evet.
O zaman farkında hareket etmek sorumluluğumuz var. Doğru mu?
Evet.
Peki. Neydi ikincisi?
Düşündüğüne inan. Üçüncüsü, inandığına odaklan. Kesinlikle inandığına odaklan. Artık herhangi başka bir şeyle zaman geçirmememiz lazım. İnandığına odaklan ve bir sonraki odaklandığını yap. En önemlisi bu. Şimdi bizler itiraf edelim. Doğru düşünmeyi öğreniriz. Doğru düşünürüz. İnanırız. İkinciyi de yaparız. Odaklanırız. O oturduğumuz yerden bu üçü yapılabilir. Doğru mu? Ondan sonra ne yaparız? Tekrar doğru düşünürüz. Efendim, tekrar inanırız. Doğru. Kariyer yapmak beni yüceltir. Doğru. İnanırım. Ve odaklanırım. Evet, ben Diamond'la odaklanıyorum. Hadi. Hadi yap. Yok, bir kere daha düşüneyim ben. Güzelce bir şöyle kafamı erdireyim canım, şu işi aceleye getirmeye gelmez. Diamond olacağız. Şaka değil. Peki. Yap. Yap. Hakan Bey dün söyledi, bayıldım. Başını gözünü yara yara yap. Hemen yapmaya başla. Aynı şeyi dün akşamki konuğumuz da söyledi. Manfred de söyledi. Hemen yapmaya başla. Merak etme. Yap. Yanlışların olacaktır. Çünkü yapma süreci içinde çalışmayan bir sonraki nokta. Çalışmayan noktaları revize et, düzelt ve bir sonraki nokta tekrar yap. Yapmaya devam et. Ne zamana kadar? Kesinlikle başarısına kadar. Kesinlikle başarı. Bakın şuna güvenin. Bilinçaltınıza güvenin. Gerçi onu hiç görmedik. Onu hiç tanımıyoruz. Biz hep bilinçli aklımızı biliyoruz. Bilinçli akıl işi başlatır. Çok kısa bir süre sonra hemen bilinçaltına devreder ve sistemden çekilir. Bütün işi yapacak olan bilinçaltıdır. Biz bu doneleri ona verirsek bilinçaltı bunu gerçekleştirir. Bilinçaltı her durumda başarır. Bilinçaltının bir tek defa yoktur ki başaramadığı. Peki o zaman ben işte şu zaman şuraya ulaşmak istemiştim, ulaşamadım, bak başaramadım. Başardı bilinçaltı. Nasıl başaramadı? Senin istediğini ya da istemediğini değil ama düşündüğünü başarıyor bilinçaltı. Çünkü bilinçaltıyla iletişim kurabilmemizin yolu yazmak, çizmek, bağırmak, çağırmak değil. O sadece düşünce diliyle anlıyor bizi. Biz sadece düşündüklerimizle ona seçimlerimizi anlatabiliyoruz.
Dolayısıyla o her zaman başarıyor. Ona güvenin. Ondan çok kendinize güvenin. Çünkü siz kendinize güveniyorsanız ve kesinseniz ve yolculuğunuzda varmak istediğiniz destinasyondan çok yapmakta olduğunuz yolculuğun, anın, derslerin, teneffüslerin, ne derseniz deyin her anın keyfine varıyorsanız o zaman benim gibi 64 yaşında hayatının baharında bir delikanlı olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.